E Y T'nin çözüm aşamasını ilgilendiren toplantı ertelendi. E Y T'nin çözüm aşamasında yer alan üç bin altı yüz ek göstergeyle ilgili toplantı ertelendi. Yakın bir zaman önce AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammet Emin Akbaşoğlu, bu yılın ilk yarısına kadar üç bin altı yüz ek göstergeyle ilgili kanuni düzenleme çıkacak, daha sonra E Y T'li kardeşlerimizin durumu ele alınacak demişti. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin Başkanlığında on altı Şubat'ta yapılan ilk toplantının ardından ikinci toplantı da on altı Mart'ta yapıldı. Üçüncü toplantı ise on Mayıs'ta planlanıyordu. Memur Sen Başkanı Ali Yalçın yaptığı açıklamada üç bin altı yüz ek gösterge toplantısının bakanlık tarafından ileri bir tarihe ertelendiğini duyurdu. Ertelenen toplantının hangi tarihte yapılacağıyla ilgili herhangi bir açıklama yapılmadı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.